Tabii ki Cuma günü önemli bir gündü. Ee, bir yandan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik soruşturmalar var, gözaltılar vardı. Son olarak işte Beyoğlu Belediye Başkanı da yine gözaltına alınan isimler arasındaydı.
Beyoğlu.
Bu noktada da adliyede oldukça önemli bir hareketlilik var. Şüpheli sayısının arttığına yönelik de bilgi vardı. Neler yaşanıyor? Arkadaşımız Hanifi Bayar bu gelişmeleri de takip ediyor. Hanife'ye de istersen bir kulak verelim. Son gelişmeler neler bu soruşturmalara ilişkin? Kendisinden alalım.
Yaprak ve Pınar, bizler İstanbul Adalet Sarayı'nda haber nöbetine sabahın erken saatlerinden itibaren başladık. Cuma günü bildiğiniz üzere İstanbul merkezli birkaç ilde operasyon düzenlenmişti ve bu operasyonun talimatını İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı vermişti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik Mart ayında başlayan ve zaman içerisinde genişleyen yolsuzluk soruşturması Adana, Antalya'ya da sıçramıştı ve yine bazı Cumhuriyet Halk Partili ilçe belediyelerine yönelik yolsuzluk soruşturması gerçekleştirilmişti. Cuma günü ise mercek altına alınan belediye Beyoğlu Belediyesi'ydi ve Beyoğlu Belediye Başkanı İnan Güney'in de aralarında olduğu toplam kırk dört kişi aynı gün içerisinde gözaltına alınmıştı. Hemen sıcak gelişmeyi sizlerle paylaşalım. Gözaltı sayısı bugün kırk beşe yükseldi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk soruşturmasında dokuzuncu dalga operasyonunda gözaltı sayısı bugün kırk beş oldu ve bugün önemli bir gün. Çünkü Beyoğlu Belediye Başkanı İnan Güney yolsuzlukla suçlanıyor ve İnan Güney ile birlikte Güney'in ablası, eniştesi ve iki makam şoförü dahil olmak üzere toplam kırk beş şüpheli savcılık makamında ifade verecekler. İstanbul Adalet Sarayı'nda yine yoğun güvenlik önlemi alınmış durumda. Adalet Sarayı'nın etrafı tomalarla, yani toplumsal olaylara müdahale araçlarıyla çevrildi. Çok sayıda çevik kuvvet polisi burada görevlendirildi. Hem adliyenin girişinde hem de adliyenin çıkış noktalarında, kapılarda güvenlik önlemi üst seviyeye çıktı. Bugün Beyoğlu Belediye Başkanı İnan Güney'in de dahil olduğu toplam kırk beş şüpheli savcılık makamında ifade verecek. Tabii ki ifadede neler söyleyecekler çok önemli. Bizler onun için İstanbul Adalet Sarayı'nda sabahın erken saatlerinden itibaren haber nöbetimize başladık. O ifadelerde ne söyleyeceklerini kamuoyuyla paylaşabilmek adına, gazetecilik yapmak adına soluğu burada aldık. Savcılık ne talep edecek? Adli kontrol mü yoksa tutuklama mı? Yoksa kaç şüpheli hakkında adli kontrol, kaç şüpheli hakkında tutuklama talep edecek? Tüm bunları da yerinde takip ediyor olacağız. Tutuklu iş insanı Murat Kapki üç kere etkin pişmanlıktan faydalandı, ifade verdi ve vermiş olduğu ifadelerden bir tanesinde usulsüz İhalelerden haksız kazanç elde etmekle suçlamıştı Beyoğlu Belediye Başkanı İnan Güney'i ve o ifadenin ardından İnan Güney için Cuma günü gözaltı kararı verilmiş ve sabah saatlerinde İnan Güney evinde gözaltına alınmıştı. Beyoğlu Belediyesi'ndeki aramalar yaklaşık altı saat sürmüştü. İnan Güney'in evinde iki saat boyunca polis ekipleri arama yapmıştı. Bugün artık savcılık makamındaki ifadeden sonra sulh ceza hakimliği süreci başlayacak. Onun da gece yarısında sonuçlanmasını bekliyoruz. Beyoğlu Belediye Başkanı İnan Güney için kararın gece yarısı çıkmasını bekliyoruz. İstanbul Adalet Sarayı'nda gelişmeleri takip ediyoruz diyelim. Sözü bir kez daha sıcak noktadan size bırakalım.
Teşekkür ediyoruz Hanifi'ye.
Teşekkür ediyoruz.
Ee, şimdi e, Cuma günü hakikaten çok enteresan bir gün oldu. Sabah e, böyle bir haberle başladık.
Hı hı.
Yani açıkçası herkes merak ediyor sürecin nasıl devam edeceğini.